Abi hiç açılmamış bir tane kargo. İçinde de bir şeyler var. Ama ne var bilmiyorum. Evet. Aha, dur, yüzük. Ay, gümüşe benziyor tatlım be. Işığı bulmuşken hemen abi. Herkes Antika Kasap YouTube kanalından, Belen Çöpçü serisinden selamlar efendim. Bir önceki videoda söylediğimiz gibi bu hafta full mesai. 8'de şimdi paydos ettik. Ya nasip bakalım neler bulabileceğiz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Başlıyoruz. Abi, eski ağaç bir çerçeve üzerine güzel bir tane böyle simli pullu bir tane resmimiz var içinde. Depoya gidiyor. İlk ürünümüz bu. <laughs> Yakışıklı bir tane pandamız var abi. Şöyle kalpli marpli. Valla büyük koli bulursam depoya ayıracağım bunu. Biliyorsunuz peluşları alıyoruz ama bu çok büyük. Bilmiyorum, belki bir de yağmura gösteririz. Abi şuraya ayırdım. Bir çift ayakkabımız var. Ne markaymış lan bu? Evol <laughs> söyleyemiyoruz abi. Ecnebi ve gavurcamız yok. Numarası var mı? 38 numara. Çok temiz, onun için aldım. Bir de bir poşet. Valla şu an sıkıyorum. Heh, gördük. Abi ceketlerimiz varmış abi. Bir şunu açayım bakayım. Kaç tane de ceket çıkacak. Eğer yırtığı söküğü varsa onları geri bırakacağız. 36 beden bir tane ceketimiz var abi. Yırtığı söküğü yok. LC Waikiki'nin. Şöyle gösterirsek. Aynen. Pazara gidiyor. Daha altta ceketler var. Bakalım onlara da bir. Abi alttakiler de hep yazlık kışlık karışık. Şu dün bulduğumuz çanta var. Sikeriz. <laughs> Belki yanlış söylüyor olabiliriz. Telaffuz ediyor olabiliriz. Kusura bakmayın. Bir tane onun şapkası var. Yazlık kışlık karışık. Şimdi burada karıştıracağız. Yırtık sökük varsa dediğimiz gibi. Bir ceket daha çıktı. Bunun markası neymiş? Yazıyor mu? Yazmıyor. Bu da sağlam. Pazara gidiyor. Ya şöyle bir toplu bir fiyat vereyim. Abi diğer ceketli. Diğeri burada zaten. Yazlığı, kışlığı hepsi 500 lira. Mickey Mouse var. Orijinal abi. Disney. Bunu belki depoya ayırabilirim. Çünkü <laughs> gerçekten orijinal. Birinci günümüzü tamamladık abi. Abi az ürün çıktı. <laughs> 8'den sonra çıkmamızın karşılığı. Ya nasip bakalım. Birinci günden bu kadar. İkinci günde görüşmek üzere. Hayırlı geceler efendim. Saat 12. İkinci güne abi büyük bir ihtimal örme alı. Şuralardan bir açıklık var. Ama tabi açılmalar da başlamış. Kenarlardan. Valla ıslak. Biliyorsunuz İzmir yağmurlu. Yolluk gibi. Alıyorum abi. Depoya. Kuruturuz bari çatıda.
Bir çift Adidas'ımız var abi. Şu yanlar açılmış ama orijinal midir? Evet. Kaç numara? 43 numara. Kullanılır mı? Bir pazara götürelim. Dediğimiz gibi şu alt taraflar açık. Belki tamircisi bulur. Yani kenarında dışında bir patlak yoksa ben bunları alıyorum. 100 lira pazara gidiyor. İkinci günden selamlar efendim. Yine 8'e kadar mesai yedik. Perşembeyi boş geçtik abi. Çünkü servise bindiğimde bayağı bir şiddetli yağmur yağıyordu. Dedim ya ıslanacağız. Bu sefer çok fazla ıslanacağız. Bir yandan da iyi ki çıkmamışım. Çünkü saat 7.30-8'e doğru, tamam 6'da paydos ettik ama yine bir yağmur indirdi. Bir önceki bölümden çöpçü serisinde gördüğünüz gibi bayağı bir beter ıslanacaktık. Ya nasip bakalım. İnşallah bugün videoyu bitirebiliriz. Çünkü bu dakikaya kadar birinci gün 2 dakika sürdü. Şimdi bu saatten sonrasına bakalım. Eğer bitiremezsek, bildiğiniz üzere doğaçlama çekiyoruz biz videolarımızı. Bitiremezsek yarın hurdacılara gittiğimizde hurdacı bölümünün içine koyacağız. Artık bir videoyu tamamlayacağız. Çünkü elimde bir tane dahi yedek bir videomuz yok. Bugün cuma, pazartesi gününe kadar bu videoyu hazırlamam lazım. Yedek yani yetiştirmem lazım. Ya nasip bakalım. İkinci güne başlıyoruz. Ben yine muhabbeti uzattım. Hadi bakalım. Ama hem lamba hem vantilatör çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz abi. Kapağı da orada. LED'li. İnşallah çalışıyordur. Pazara götürüp deneyeceğiz. 100 lira. Ha, bu torbanın içinden bir şeyler çıkar dedim. Kronometre çıktı abi. <laughs> Catiga. <laughs> Söyleyemiyoruz abi, biliyoruz biz de. Şunun kapatması nerede acaba? Şunu bir kapatalım, çalışıyor çünkü de. Boşuna pilini yemesin. Bunu basılı start stop. Buradan da. Yukarı aşağıya mı? Ben kapanışını bulamadık değil mi? Kapanmıyor. Neyse, bunu bu şekilde artık depoya alalım. Farklı pazarlara geçmek için çünkü Made in China olsun. Böyle kalırsa zaten pille bitecek. <laughs> Bulacağız abi, bulacağız da. <laughs> Geçersizin deyip geçerliği bulmak lazım. Valla şurada bir, şuraya kenara ayırdım iki, bir de karşıda var. 3 tane evdeki fazlalık eşyalar. Kusura bakmayın, ellerimden buhar duman çıkıyor. Karıştıralım bakalım. Paralar gene çöpe gitti abi. <laughs> Abi iki torbada da umduğumuz hiçbir şey çıkmadı. Şu torba biraz ağır geldi bana. Belki inşallah bunun içinden çıkar. Allah şöyle baktıkça şurada Sony'nin bir tane kutusunu gördük. Demin birkaç parça daha çıktı boş. Bu da boş abi. Büyük ihtimalle. Boş abi. Dur bakalım. İnşallah umduğumuzu bu torbada bulacağız. Abi hiç açılmamış bir tane kargo. İçinde de bir şeyler var. Ama ne var bilmiyorum. Ben bunu kenara koyayım. Gerçekten hiç daha açılmamış. Ama içinde ne olduğunu bilmiyoruz abi. Şöyle yazılardan falan. Fena teknoloji diyor ya. Bir ister misin elin içinden PlayStation çıksın? <laughs> Karıştırmaya devam. Daha şuralarda bir şeyler var gibi de. Telefon kılıfı.
Ya takı varsa bakalım. Yok abi. iPhone Air tablet ama kendisi yok içinde, boş. Ama bir sürü daha kutular var. Hadi be inşallah şöyle yüzümüzü güldürecek, videoya damgasını vuracak bir şey çıkartırız. Abi dediğimiz gibi Samsung Slim, şöyle iki tane daha sıfır telefon kılıfları var. Vallahi daha telefon kutuları da çıktı. Şurada kullanılmış kılıflar çıktı. Onları almıyorum da. Hadi be abi yüzümüzü güldür be. <laughs> Tabii ki şeyi merak ediyorum. Ben de merak ediyorum abi de. Bunlar pazara gidiyor. Tanesi 50 liradan, ikisi 100 lira. Bir tane saat kordonu çıktı abi. Kordonu kendisi içinde. Fabia Band diye yazıyor. Daha sıfır bu da. Samsung'unmuş. <laughs> Gülecek abi. İnşallah yüzümüz gülecek bu torbada. Fiyat vermeyi unuttuk abi. İnternete bakmadım. 100 lira. Abi şöyle yukarıdan görünce bunu beraber açmak istedim size. Çık be kardeşim. Çık. Çık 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 çık. Abi <laughs> oturan boğa. <laughs> Duvar askısı da var. Zaten sıfır ürün. Yani sıfır dediğimiz ikinci el bizim için de. Ama depoya. Oturan boğa. Kapak resmi de yaparız bundan değil mi? Torbamızı bitirdik abi. Şimdi geldik. Valla tek elle açamayacağım. Dediğimiz gibi sıfır ürün. Eşya içinde de. Ama ne var? <laughs> Valla ben de çok merak ediyorum. Çok isterdim. Yani kamera tutacağım olsaydı şunu beraber açsaydık ama yok. Ben bir açayım. Kutuyu torbadan çıkartırken başlayalım bakalım. İçinde ne varmış. Evet abi, torba yırtık. İçinde kulaklık gözüküyor. İnşallah kendisi de içindedir. İçinde mi? Vallahi içinde abi. Bir dakika çıkartalım. Evet abi, kulaklığın kendisi de içinde. Sıfır. Çünkü zaten poşetten çıkardık. Ben açarken yırttım. Kusura bakmayın. Garanti kağıtları, faturası, cartı, curtu hepsi içinde. Ne markaymış bu ya? Valla her yerde yurt dışı kargo yazdığında ne marka olduğunu bilmiyorsun. Pazara gidiyor abi. Fiyatını bilmiyorum. Sizlerden de yazarsanız sevinirim. Ben bir 250 lira isteyeceğim bunu. Sonunda yol arkadaşımın yanına gelebildim abi. Ama kollarım koptu abi. Halı tamam güzel oldu. Belki para edecek. Güzel de para edecek. Ama çok su çektiği için belki 20 kilo 5 kilometre boyunca ilk daha çöp tenekesinden de bulduğumuz için getiresiye kadar benim kollar bitti abi. Hadi şunları ayıralım. El arabamızı çıkartalım. İşimize başlayalım. Abi torba daha önce bizden önce birisi karıştırmış galiba. Evdeki fazlalık eşyalar yine bir tane Efes Pilsen'in açacağı. Daha devam var. Bunu at kenara. Neymiş? Bir şeyin şifresi. Kablolu kulaklıkları almıyor. Sağ altta neler var? Şurada bir tane madalyonumuz var.
Next level diyor ya. Neyin acaba? Tut ya malzeme. Şunu bir atalım. Sonra şuraya bakalım. Bizden önce bir karışmış. Kalanlar da bize nasip. Ama Efes'in açacağı depoya. Cebimize koyduk abi. Bu neymiş böyle? Ruj ya da fondöten gibi bir şey. Valla ağırlıklar şurada. Bunlar da evet. Aha, dur, yüzük. Ya, gümüşe benziyor tatlım ya. Sonsuzluk üzerindeki Hacı yüzüğü de olabilir. Şu an için gözükmüyor. Ben bunu bir cebime koyayım abi. Başka var mı? Şunu cebime koyayım. Devam ediyoruz abi. Ama sarımtırak da. Ama bir damgayı görseydik bir yerde güzel olacaktı da. Göremedik abi. Yağmurda atıştırıyor ufaktan. Çiklet de var. Ama kablolu kulaklıkları almıyorum. Çünkü elimizdeki diğer kabloları çok karıştırıyor. Aynen, başka bir şey yok. Bir altlara yine bakacağım. Dediğim gibi bizden önce bir karıştırılmış olanların hepsi gitmiş. Orta mahalle, aşağı mahalleyi dolandık geldik abi. <laughs> Bir dinlenmeyi hak ettik. Bugün farklı bir şey aldım. Soda almadım. Arabada vardı. Bakkal kapanmış abi. <laughs> Vallahi saatin ne çabuk geçtiğini fark etmedim. Burada kısmımız iyi. Pazar eşyamızda depomuz az biraz malzeme çıkıyor. Ya nasip bakalım, bir yukarı mahalle kaldı. Devam. Abi aylar sonra <laughs> çünkü 1,5-2 aya yaklaştı neredeyse. Burayı toplamıyorduk. İki poşet madenimiz var. Şöyle araba dolusu da hurdamız var. Tabi burası tam tamına bir haftalık abi. Bir haftalık da hurdamız var. Kusura bakmayın. Yağmurdan sonra hafif hafif yine çiseliyor da. Soğuk çıktığı için ellerimiz buhar yapıyor. Onun dumanı bu. Ya nasip. Yarın hurdacıda. İkinci günümüzün de sonuna geldik abi. Ya nasip ilk başta güzel, yani 5 kilometreyi buraya kadar yürürken bayağı bir eşya bulduk. Hatta kollarımız koptu. Halıyla beraber ıslak olmasından dolayı. Ya nasip bakalım, videoyu uzatırım diye düşünüyordum ama şu an <laughs> fikir değişti. Çünkü olur da hurdacıya da gittiğimizde çok malzeme denk gelirse bu sefer orayı da ayrı bir videoda yapmamız lazım ki yedekli videomuz yok. Ondan dolayı Epey zaman oldu. Nerede baksanız 2,5 ay 3 ay oldu. Kendimize bir böyle hediye vermiyorduk. Ne yapalım diye düşünürken şimdi yukarı doğru giderken Kokoreççi Muharrem'i aradım. Videonun içine sonuna koymayalım onu. Ya nasip bakalım. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Valla videoların kısa gelme sebebi hem malzeme çıkmaması hem hava şartları, yağmuru, soğuk önemli değil abi de yağmur yağdı mı bizim işimiz bitiyor. Nasip bakalım. Görüşürüz. Hayırlı geceler. Saati 1 yapmışız abi.